Bir dönem Megastar Tarkan'la yaşadığı birliktelikle adından söz ettiren avukat Bilge Öztürk yeni bir aşka yelken açtı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Öztürk aradığı mutluluğu fotoğrafçı Bennu Gerede'nin oğlu Daren Gerede Erkaya'da buldu. İkili sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla birlikteliklerini ilan etti. Erkaya ile mutluluğunu gözler önüne seren Bilge Öztürk, 22 yaş küçük sevgilisiyle çekilen fotoğraflarını kalp emojisiyle paylaştı. Sürpriz aşka ilk yorumsa anne Bennu Gerede'den geldi. Birlikteliğe onay verdiğini ifade eden Gerede, "Hayatımda en çok sevdiğim varlıklardan biri oğlum Daren. Çok özel bir ruh, çok özel bir varlıkla tanışıp olağanüstü bir birliktelik yaşamaları o kadar bana ümit ve ışık veriyor ki sizi çok seviyorum ve seni de inanılmaz seviyorum Bilgeciğim. Çok ve çok" yorumunu yaptı. Öztürk ise Bennu Gerede'ye "Canım Bennu, senin varlığın her şeyin çok insana ışık ve umut veriyor. Çok sevgi, çok saygı ve iyi ki" sözleriyle yanıt verdi. 43 yaşındaki Bilge Öztürk bir dönem Megastar Tarkan'la yaşadığı aşkla gündeme gelmişti. İkilinin 7 yıllık ilişkisi 2008'de sona ermişti.